Merhabalar, ben Özgür Uludağ. Bugünkü Havarilerin Yaşamı serimizde Havari Filipus'un hayatına bakacağız. Yuhanna 1.44 şöyle der. Filipus da Andreas ile Petrus'un kenti olan Beytsayda'dandı. Petrus ile Andreas'la aynı kasabadandı Filipus. İsa ona da ardımdan gel, beni takip et dedi. İsa'nın çağrısına itaat eden Filipus aynı zamanda hemen arkadaşı Natanel'e İsa'dan bahsetmeye gitti. Yuhanna 1.45'te şöyle der. Filipus Natanel'i bularak ona Musa'nın kutsal yasada hakkında yazdığı, peygamberlerin de sözünü ettiği kişi Yusuf oğlu Nasıralı İsa'yı bulduk dedi. Rabbi takip etmeye başladı Filipus ama aynı zamanda hemen duyurmaya da başladı. Yuhanna 6'da İsa'nın 5000 kişiyi doyurduğu büyük mucizesi öncesi Filipus'la diyaloğunu okuruz. İsa Filipus'a bu insanları doyurmak için nereden ekmek alalım diye sordu. İncil der ki bu sözü Filipus'u denemek için sordu aslında. Filipus'un cevabından anladığımız kadarıyla iyi hesaplamalar yapıyordu. İsa'ya hemen bir hesap çıkardı ve bu kadar insanı doyurmakla ilgili her birinin bir lokma yiyebilmesi için 200 dinarlık ekmek bile yetmez dedi. Bu o dönemde değerli bir paraydı çünkü bir işçinin birkaç aylık maaşına eşdeğerdi. 14'te İsa ile bir konuşmasında bize babayı göster dedi İsa'ya. İsa ise Filipus dedi. Bunca zamandır sizinle birlikteyim, beni daha tanımadın mı? Beni görmüş olan babayı görmüştür. Sen nasıl bize babayı göster diyorsun? Benim babada, babamın da bende olduğuna inanmıyor musun? Size söylediğim sözleri kendiliğimden söylemiyorum. Ama bende yaşayan baba kendi işlerini yapıyor. Havari Filipus Asya'da İncil'i vaaz etti ve geleneklere göre burada öldürüldüğü söylenir. Nasıl öldürüldüğünü bilmesek de biliyoruz ki Filipus İsa'nın sadık bir takipçisiydi ve onu hiç terk etmedi. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalı takip edebilir ve videolar hakkında bilgilendirmeler için bildirimlerinizi açabilirsiniz. Esenlikler dilerim.